Ama böyle bir oturuşta bayağı yiyorsun gibi de gözüküyor bence.
Evet ya, amatör atletim ben.
Hı, evet. Bak hareket, tık, hareket.
Evet. Yani ayda bazen 200-300 kilometre koştuğumuz oluyor.
Maraton mu koşuyorsun?
Maraton koşuyoruz, yarım maraton koşuyoruz.
Vallahi çok özeniyorum. Bir alkış. Rahmetli babaannem şey derdi senin gibilere, et tutmuyor bu derdi.
<chuckles> Benim anneannem hâlâ sağ, aynı şeyi bana da söylüyor yani.
Devamlı hareket halinde olanlar öyle derdi. Evet, et tutmuyor.
<chuckles> Çok incesin falan.
Peki mesela sporu bırakacağın durumlara hazırlık yapıyor musun? Çünkü Arnold Schwarzenegger'i falan görüyorsunuz şimdi adamcağız arada bir perişan oluyor. O kadar yoğun vücut çalışmaya, o kadar yoğun beslenmeye, çalışmayı bıraktığı anda bir anda damacanaya dönüyorsunuz yani o durum çok kötü. O günlere var mı bir hazırlık?
Ya, evet, şu an evden çalışıyorum mesela. Koşmadığım zamanlar hemen, düşüncelerimi bile etkiliyor.
Her şeyi etkiler.
Veya rahatsız, hasta olduğum zamanlar bir haftada 2 kilo falan aldığım oluyor, onu dengeleyemiyorum.
Peki bir şey soracağım özellikle spor yaptığın için. Mesela beslenme düzenine dikkat ettiğinde şöyle bir şey hiç fark ettin mi? Karbonhidrat, protein mesela böyle yoğun, işte yağlı ballı dediğimiz tarzda yediğinde ya da daha sade, daha sebze ağırlıklı yediğinde performansında bir fark hissediyor musun?
Evet, daha sebze ve lif ağırlıklı yediğim zaman, karbonhidratımı da yani asgari seviyede aldığım zaman çok daha yüksek performansta, çok daha enerjik ve iyi hissettiğim dönem oluyor.
Harika.
Hatta iyi düşüncelerime bile yansıyor.
Ve o dönemde herhalde antrenman performansında da bir yükselme oluyor.
Evet.
Şu anda dünyada sevgili dostlar bu çok önemli bir eğilim. Eskiden hani vücut çalışanlara etler, karbonhidratlar, ne bileyim koşuculara bol bol çikolata barları yedirilirken şu anda karbonhidrat hızla diyetlerden çıkarılıyor ve daha lifli, daha mineralli bilmem neli.
Sürekli et, evet. Bunu okuyarak yaptım zaten. Okudum, araştırdım.
Değil mi? Literatüre sen de aşinasın ve şaşırtıcı bir şekilde az yiyince daha iyi çalışan bir sistemimiz var.
Evet.
Özellikle düşük kalori aldığımızda. Ama tabii alınan o kalorilerin aynı zamanda kaliteli ve işte taze maze olması da ekstra önemli. Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ederim burada. Buyurunuz bir mikrofon alalım.
Merhabalar hocam, ismim Arzu.
Merhaba. Arzu hoş geldin.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'nin yemek çeşitliliğinin de ilgisi var. Her yörenin ayrı bir güzel yemeği var. Hani Danimarka örneğini verdiniz ya.
Bilmez miyim?
Yani belki Danimarka'nın yemeği bu kadar gelişmemiştir. <laughs> Elimizde olmuyor bazen.
Emin ol hiç mutfak yok.
İşte mutfağımız yani
Emin ol. Öyle bir şey bulup yiyorlar. Allah seni inandırsın. Yani hiç öyle böyle bir mutfak kültürü, tamam şimdi Fransızların falan ayrı, İtalyanların ayrı falan ama
onların da çeşitliliği yok. Yani İtalya olsa bile hamur ve makarna. Hani o kadar çeşitlilik var ki elimizde olmuyor bazen.
maalesef. Maalesef. Ya bizim mesela ben çok gezdiğim için
Yani Güneydoğu'dan Karadeniz'e her yerin ayrı bir güzel yemeği var.
Antep'e bir gidiyorsun başka, ne bileyim Ordu'ya gidiyorsun başka.
Antep'e zaten yemek yemek için gidiliyor. Yani biz masumuz. Ülkemiz böyle.
Ama bir dakika şimdi eskiden bizim atalarımız böyle bizim bugün yaptığımız gibi bir uçağa otobüse atla zırt diye işte ne bileyim Van'a git, oradan gel İzmir'e git, oradan gel Samsun'a git yapamıyorlardı. O yolculuklar aylar sürüyordu. Ya ben bazen yani hakikaten 7 günde 6-7 uçuş yapıyorum bazen. Bazı sabah nerede uyandığımı hatırlamıyorum. Diyorlar ki akşam yemeğe gideceğiz. Gaziantep'teysen bittin yani. Ne kadar iraden olursa olsun çok zor. Bir de sağ olsunlar işte böyle toplu halde genellikle konuşmalara, eğitimlere falan gittiğimiz için orada insanlar yiyince sen de işte 3. ayar tutamıyorsun kendini.
Bu kadar gezme falan durumunda ekstra önlem almak lazım. Evet, Türk mutfağı zengin. Fakat mesela Akdeniz mutfağının faydalı olduğunu duymuşsunuzdur değil mi? Herkes için faydalı mı acaba Akdeniz mutfağı? Pek öyle bir şey yok. Hepimiz aynı değiliz ve mikro adaptasyon diye bir şey var. Siz 7 göbek, 8 göbek Karadeniz'de büyümüşseniz, bütün aileniz, sülaleniz, oranın diyetine, oranın yediğine, içtiğine aşinasınızdır vücut olarak. Gelip de size her gün zeytinyağlı bilmem ne fıtı fıtı yaparsam size hasta etme riskim de olabilir. Dolayısıyla biraz insanın hani kendi bedenine neyin iyi geldiğini bilmesi ve biraz onunla bir mutfak kültürü geliştirmesi önemli. Ama haklısın. Vallahi maşallah ülkemiz çok acayip bir yer. Başka bu konuda şikayeti derdi olan? Buyurun efendim. Sizin derdiniz yoktu, ben öyle hatırlıyorum. Belli zaten. Buyurun efendim.
Merhabalar hocam, Songül ben.
Merhaba.
40 yaşındayım, 28 değilim en azından.
Songül hoş geldin. 40 mı?
40.
Kameraların ayarları şey galiba. Evet. Hoş geldin.
Şimdi hoş bulduk. Sizi görmek çok güzel. Burada olmak da çok keyifli.
Bilmukabele, bilmukabele.
Şimdi ben beslenmeyle ilgili aşırı takıntılı bir insanım. Daha doğrusu yenmesiyle alakalı çok sıkıntılıyım. Bunu da hani burada konuşmak da çok güzel oldu. Hani arkadaşım da iyi bilir zaten. Yiyen insan sevmiyorum gibi çok katı bir şeyim var. Felsefe mi diyeyim? Hani burada da
Ben şimdi alındım. <laughs> Neyse, stüdyo dışında pek görüşmeyelim o zaman.
yok, kesinlikle kavga etmeyeceğim.
Allah'tan burada yedirmiyorlar bir şey.
Şimdi şunu soracağım.
Yönetmenim vermiyor.
Yani bu bir genetik miras mıdır acaba? Benim anneannem yemek yemeyi hiç sevmezdi. 94 yaşında öldü ve çok sağlıklıydı. Ölene kadar kendi işini yaptı ve namaz kılarken zaten öldü. Aşırı hareketliydi. Keza benim annem de yemeği amin.
Allah rahmet eylesin bu arada.
Yemek yemeyi sevmez. Ben de öyleyim. Biz ailece böyleyiz. Genetik bir miras mıdır acaba? Hani biz yemek yemeyi sevmeyen bir aileyiz.
Her şey genetik değil ama çok şeyi hani üçüncü ayarda söyledik ya, diğerlerinden öğreniyoruz ya.
Evet.
Ya içinde bulunduğumuz kültürde mesela benim hayatımda hiçbir yemeğim 10 dakikadan uzun sürmedi. Çünkü benim büyüdüğüm yerde böyle biz bir Kızılderili kabilesi gibi oturunca masayı kaldıralım. Benim annem 30 yıldır yaprak sarma sarmıyor. Diyor ki 3 saatte sarıyorum, 10 dakikada yiyorsunuz diyor. Daha size yapmıyorum bundan sonra falan diye. O bir alışkanlık. Mesela bunu genetik olarak açıklayamazsın. Hatta benim annemin ailesi çok gayet yavaş yavaş uzun uzun çorbayı yarım saatte içenler olur ya, öyleyken benim annem de şimdi apaçı gibi yiyor vallahi. Hiç, o da alışmış sisteme. Etrafımızdaki insanlara göre şekil alıyoruz. Ama metabolik olarak bunu destekleyecek bir şeyleri genetik, epigenetik almış olabilirsiniz. O ayrı bir konu. Dolayısıyla bakın bu sizin verdiğiniz örnek de çok güzel bir örnek. Biz bir formülü herkese uygulayabileceğimiz bir canlı türü değiliz. Yani öyle bir durum yok. Hepimizin ayarı farklı. Ama bilmemiz gereken temel bir şey var. Nedir o? 5 madde. Yani bu 5 madde hepimiz için geçerli. Mesela siz bunun beslenme tarafına daha avantajlı yaklaşabilirsiniz. Çünkü zaten o konuyla ilgili çok bir müptelalık durumunuz yok. Ama sizin dışınızda belki oran da verebilirim. Sizin gibi insanlar dışında toplumun geri kalan %95'i diyeyim. Aslında %98 falandır o.
Haz bağımlısı, özellikle oral haz bağımlısı, yeme hazzı. Devamlı böyle bir şeyler yiyerek kendimizi hissediyoruz. Niye böyle? Hatırlayalım. Ta ilk bölümlerimizde geçen sene insanın fabrika ayarlarının mantığını anlatırken ne dedik? Doğada insanın ihtiyacı olan hiçbir şey hazır yoktu. Hatırladınız mı eskiden? Bugünkü bu endüstri sanayi hiçbir şey olmadığı için insan her şeyi arayıp bulmak zorundaydı. Bir şeyi niye arayıp bulursunuz? Onunla ilgili bir arzunuz, isteğiniz ve iştahınız olursa ararsınız. Mesela doğada şeker nerede var? Hazır şeker, şekerci mi var doğada? Yok. Yani şekerleme ağacı var mı? Yok. Neredeyse bal kovanı var. Belki ufak tefek meyvelerde, köklerde az miktarda. Bugünkü meyvelerin hiçbiri doğada yok bu arada. Onlar bizim sonradan ürettiklerimiz. Onları böyle ağzınız sulana sulana, beklentiye gire gire günlerce arayacaksınız ki bir dirhem bir şey yiyeceksiniz. Şimdi atalar böyle bir iştah sayesinde hayatta kaldılar. Aynı iştahı verdiler bize. Biz neredeyiz? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda.